Yapışan ve dibi tutan tavalardan artık sıkıldınız mı? Yemek yaparken sırf tavanızın dibi tutmasın diye gereğinden fazla yağ kullanmak zorunda mı kalıyorsunuz? Dünya kadar para verip aldığınız tavalar kısa sürede eskiyip karararak kullanılamaz hale mi geliyor? Peki sadece pişirirken dibine yapışmasın diye son derece sağlıksız, kimyasal tavalara mecbur olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Hayır, artık buna mecbur değilsiniz. Bundera Nano Seramik Tava Seti sizi tüm bu dertlerden kurtaracak. Sırf dibine yapışmadığı için kullandığınız ve siyah yapışmaz kaplamalı kanserojen tavalarda artık yemek pişirmek zorunda değilsiniz. Bundera tavaların doğal nano seramik kaplaması çizilmez, yanmaz ve yapışmaz özel bir formüle sahiptir. Alman patentli bu formül doğal iki molekül, porselen ve elmas kullanarak üretildi. Tamamen doğal olan seramik ve elmasın nanoteknolojiyle birleştirilmesi sayesinde teflon tavalara göre 6 kat, normal seramik tavalara göre ise 4 kat daha dayanıklı ve yapışmaz bir tava elde edildi. Artık yağ bile kullanmadan yemeklerinizin yapışmadan ve son derece sağlıklı pişebileceğine siz de şahit olabilirsiniz. Öyle ki yemeğinizi yaksanız bile yapışmaz. Kolayca temizlenir ve sizi hiç uğraştırmaz. Et, balık, sebze, kısacası tüm yiyecekleri kolayca pişirebilirsiniz. Son derece sağlıklıdır. Yıllarca kullanabilirsiniz. 15 yıldan fazla bir süredir uzay mekikleri ve uydularda aşınmanın engellenmesi ve sürtünmesiz bir yüzey elde etmek için doğadaki iki molekülden faydalanılır. Seramik ve elmas. Son yıllarda makinelerin aşınan parçalarında ve sanayi tipi gıda kazanlarında kullanılmaya başlanan bu teknoloji artık Bundera markasıyla mutfaklarda. Doğal iki molekül olan seramik ve elmas molekülleri bir araya geldiğinde nano seramik adı verilen sağlıklı ve doğal kaplama malzemesini oluşturur. Seramiğin pürüzsüzlüğü ve elmasın sağlamlığı Bundera nano seramik kaplama tavalara normal seramik kaplama tavalara göre 4 kat daha sağlam ve daha yapışmaz bir yüzey olanağı sağlar. Çizilmez, yanmaz, yapışmaz, sağlıklı nano seramik kaplama sayesinde birbirinden farklı yemekleri kolayca pişirebilirsiniz. Mutfaktaki en büyük yardımcınız Bundera seramik kaplama tavalar sayesinde yemek yapmak sizin için büyük bir keyif haline gelecek. Hemen arayıp siparişinizi verin ve bir adet Bundera 28 santim en büyük boy tava yanında 24 santimlik ikinci tavayı da hediye olarak gönderelim. Bununla da bitmedi. Hemen arayın ve 50 lira değerindeki Bundera 49 parça dönen standlı saklama kabı setini de tavalarınızın yanında ücretsiz hediye olarak gönderelim. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin. Bir adet Bundera 28 santim en büyük boy tava yanında 24 santimlik ikinci tavayı ve 49 parça dönen standlı saklama kabını hediye olarak gönderelim. Hadi şimdi tavamızı biraz deneyelim. Hiç yağ koymadan yumurta yapmayı deneyelim. Yumurtanın piştikten sonra nasıl hiç yapışmadan tavadan kaydığına siz bile inanamayacaksınız. Buraya kadarını belki standart seramik tavalarla da yapabilirsiniz. Gelin daha zor şeyler deneyelim. Yandığında yapışan ve temizlenmesi en zor gıdalardan biri olan peyniri tavamızda yakalım. Nasıl?
Yapışmadan tavadan kalktığını ve kolayca temizlendiğini gördünüz mü? Peki tavamızı iyice zorlamaya ne dersiniz? Hadi şimdi de tavamızda naylon eritelim. Normal şartlarda teflon ya da seramik kaplaması ne olursa olsun bu durum tavanın sonu demektir. Bakın yanmış naylon Bundera nano seramik kaplama tavanızdan yapışmadan nasıl kalkıyor ve kolayca temizleniyor. Omlet pişirin, krep yapın, soslu veya salçalı sulu yemekler pişirin, et kızartın ya da sıcak tatlılar yapın. Sadece bir bezle silin gitsin. Tavanız kolayca temizlenir ve diğer yemeğinizi yapmak için hazır halde sizi bekler. Ailenize ya da misafirlerinize çeşit çeşit yemekler yapmak için bir tek tava size yeter. Omlet yaptıktan sonra tavanızı silin gitsin. Et kızarttıktan sonra silin gitsin. Koyu soslu yemeklerden sonra silin gitsin. Unutup yemeğinizi yaktığınızda silin gitsin. Çok daha zor durumlarda bile silin gitsin. Tavanızı temizlemek için sadece bir bez yeter. Alman patentli özel nano seramik kaplamaya sahip Bundera tavaları ISO 9001 kalite belgelerine sahiptir ve yıllara meydan okuyacak kadar sağlam üretilmiştir. Bundera tavaları 400 dereceye kadar yüksek sıcaklıklara dayanabilir. Sırf tavanızın dibi tutmasın diye gereğinden fazla yağ kullanarak boşuna kilo almaya son verin. Bir sürü tencere ve tavaya ihtiyaç duymadan tek tavayla peş peşe ve hızlıca misafirlerinize hızlıca ziyafet sofraları hazırlayın. Yapışkan bir yüzeye sahip diye PFOA içeren kanserojen kimyasal tavaları kullanmayı artık bırakın. Hemen arayıp siparişinizi verin ve bir adet Bundera 28 santim en büyük boy tava yanında 24 santimlik ikinci tavayı da hediye olarak gönderelim. Bununla da bitmedi. Hemen arayın ve 50 lira değerindeki Bundera 49 parça dönen standlı saklama kabı setini de tavalarınızın yanında ücretsiz hediye olarak gönderelim. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin. Bir adet Bundera 28 santim en büyük boy tava yanında 24 santimlik ikinci tavayı ve 49 parça dönen standlı saklama kabını hediye olarak gönderelim.